Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 5000 TL bütçesi olan kişilere bilgisayar toplayacağız arkadaşlar. Fiyat performans bir bilgisayar olacak bu bizim için. O zaman videoya geçelim ama geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 1000 abone olmamız lazım, az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum.
Evet arkadaşlar, fiyatlara geçtik. İşlemci olarak AMD Ryzen 5 3500X kullanacağız. Normal GHz'i 3.6 GHz, 35 MB ön belleği var toplam. 6 çekirdekli, 65 Watt. Kutusuz fanlı olarak alacağız arkadaşlar. Kutusuz olunca daha düşük oluyor. Şu an alabileceğimiz en düşük fiyat bu benim bulabildiğim. Ben bundan açıklama kısmında koyacağım. AM4 3.6 normal şeyi. Turbo ile 4.1'e kadar çıkartabiliyoruz. 6 çekirdek 65 Watt. Şurada ön bellekleri yazıyor. 3 tane var. Max bellek hız desteği 3200 MHz. İşlemcimiz buydu arkadaşlar. Ekran kartı olarak, ekran kartları şu an çok pahalı. Ekran kartı olarak 1660 Super alacaktım. 6 GB ya da 3 GB'lik versiyonunu. Şu an en ucuz 6390 TL diyor. Bu mining yapanlar yüzünden bu kadar fazla yükseldi. Normalde bu 2500 TL değerinde falan bir ekran kartıydı. Bunu bir 2500 TL yapacağız arkadaşlar. Öyle sayacağız. Anakartımız Gigabyte B450M S2H V2 modeli. AMD için 3600 MHz'e kadar RAM desteği yapıyor. Overclock yapabiliyorsunuz. DDR4 Micro ATX anakart arkadaşlar. Yani milli anakartımız bu. Milli anakartımızın bir üst modeli V2'si. RAM olarak G-Skill'in 3200 MHz CL16 RAM'ini alacağız arkadaşlar. 8 GB olanını. DDR4. Ben bunu aldığım zaman kaç aldım? 330 TL'ye mi ne aldım? 320 liraya mı ne aldım? Fiyat artmış. Depolama olarak SSD kullanacağız. ADATA'nın 240 GB versiyonunu. Okuma hızı 520 MB saniyede. Yazma hızı 450 MB. Gayet iyi. PC olarak Sharkoon SHP 650 V2 modelini kullanacağız. 650 Watt 80 Plus. 12 cm fanlı güç kaynağı diyor. Bu alınabilecek en iyi PCU bu fiyata. Kasa sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Ben bunu bir arkadaşım kullanıyor. Bana tavsiye etti. Ben de bunu alacağım. 479 TL fiyatı var. Paranız yoksa uzay sistem yapabilirsiniz. Kasasız olanı. Kasasız olarak şey yapabilirsiniz. YouTube'a yazarsanız çıkar uzay sistemi diye.
Kasalar da bunlardı. Şimdi bende olan ürünleri incelemeye geçelim.
Evet arkadaşlar, ben normalde 3 parça aldım. Bir RAM, bir anakart, diğeri SSD'ydi. SSD şu an bilgisayar takılı olduğu için onu çıkartamayacağım, gösteremeyeceğim size. İlk önce anakartımızı gösterelim. Anakartımızın kutusu böyle. B450M SKH V2 modeli. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kanalda epeyden bir video atamıyordum. Bir atayım dedim. Burada özellikleri falan yazıyor. Çok bir incelemeyeceğim. Kutuyu gösterdim size. Şimdi hemen kutuyu açayım. Evet arkadaşlar, kutunun şimdi içini açtık. Karşımıza böyle bir şey geliyor. Bu neymiş? Kullanım kılavuzuymuş. Yanda böyle aynası çıkıyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi aynası var. Daha sonra anakart takılması için, anakarta SSD takılması için olan kablo var. Bunları kenara koyalım. Burada anakartın kendisi var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Tek elde çekim yapıyorum. O yüzden çok kötü oluyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ben bunu poşetinden çıkartayım, öyle göstereyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ekran kartı böyle. Eski modeli de aynısın yani. Bir tek şey, bir yerleri değişik. Bir de RGB özelliğim ne varmış bunda farklı olarak. Birinde özellik var, diğerinde özellik yok. Yani anakart böyle işte, arkasını göstereyim. Arkası da böyle. Güzel bir anakart. Şimdi RAM'e geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Evet arkadaşlar, şimdi RAM'imize geçtik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yazıyor özellikleri. CL16 3200 MHz 8 GB DDR4 DDR4 <laughs> dilim dönmedi. Şimdi bunun kutusunu açalım. Kutusu çok kolay açılması. Şöyle arada iki tane şey var. Bunu çekiyorsunuz. Ondan sonra açılıyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir kağıt çıkıyor içinden. Arka plan. Burada garanti belgesi yazıyor. Bu da RAM'in kendisi. Şimdi kutusundan çıkartmayayım. Takması geri zor olur. Ama gördüğünüz RAM. Soğutmalı RAM. Böyle olanlar soğutmalı oluyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.